Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün nereye geldik?
Bostanlı'ya geldik.
Evet, şimdi Bostanlı'dayız arkadaşlar. Şöyle havayı güzel görünce çıkmak istedik.
Burada bir heykel var.
Burada evet çok güzel bir heykel var. Simirna onu göstermemi istedi. Şimdi parka da gideceğiz değil mi? Bir de şöyle Lucy'yi de size göstermek istiyorum.
Arkadaşlar.
Lucy sürekli arkadaş buluyor burada. Bakalım.
Arkadaşlar.
Hep arkadaşlar oluyor.
Arkadaşlar.
Evet Simirna.
Herhalde su, suda martılar var.
Evet, martılar uçuyor.
Arkadaşlar bak.
İzmir'e geldik bu arada biz. Arkadaşlarımıza söylemedik ama hatta annemler de geldi.
Arkadaşlar. Bir arkadaşlar.
Defne okulda şimdi. Evet Alinda.
Bakın. Bakın.
Evet, Alinda'nın elinden düşürmediği telefonu.
Bakın arkadaşlar, şurada bir tane park var.
Evet, karşıda park var. Şöyle denizi gösterelim arkadaşlara.
Bu C D çaldık tasmasından çıkardık yani.
Şöyle arkadaşlara denizi gösterelim.
Arkadaşlar bu C D tasmasını çıkardık. Arkadaşlar bizim amcamız çok güzel paten kayıyor.
Evet ya, onu da çekecektim. Hatta belki de videomuzun ilerisinde çekeriz. Amcamız da buraya geldik değil mi? O da paten sürüyor şimdi. Paten sahasına doğru gitti. Kızların böyle bir şeye ihtiyacı vardı ne zamandan beri değil mi? Bir de kaç gündür de hava yağmurluydu. Bugün havayı böyle açık görünce geldik. Birazdan nereye gidiyoruz?
Amcamı
Hayır, öncesinde park var yolumuzun üstünde değil mi? Öncesinde parka gidiyoruz.
parka gittik.
Evet.
Orada da
Şöyle size göstermek istedim arkadaşlar. Lucy yeşil alan bulunca böyle kendinden geçti. Kızlarla çok güzel oynuyorlar. Evet, video çekiyordum ama yavaş bak. Buralarda böyle çamurlar var. Dikkat edin. Batmayın çamura bir an. Lucy gidiyor bu arada şu an.
orada da bir arkadaşlar bakın burada da bir tane park var.
Evet, şurada da bir tane park var ama orası daha çok büyük çocuklar için. Şurada bir tane var. Alinda bak martılara, kafamızdan geçiyorlar. Bak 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 bak. Aa, çantamız burada kalmış. <laughs> Unuttum ben bu çantamızı burada. Evet, şimdi Lucy'nin nasıl kuşları kovaladığını göstereceğiz size. Bakın.
Bir şey.
Yakala kızım. Lucy, yakala onları.
Bak bir şey.
Yakala hadi. Kovalamadı. Bu arada kızlara bir tane palyaço, bir tane böyle balon vermiş. Köpek şeklinde galiba.
Ama gerçek palyaço değil.
Değil miydi?
Gerçek palyaço değil.
Nasıldı?
Şey vardı burasında palyaço. Hani palyaço Palyaçoların şey olur ya renkli şeyleri, o vardı.
He, kıvırcık saçı gibi. Göster bakalım. Bakalım bunu arkadaşlarına. Ay, çok güzel yapmış.
Ama o yaptı. Köpeği kendisi yaptı. Direkt böyle vermedi.
Evet, bunları bir zamanlar ben de yapabiliyordum biliyor musun? Ama unuttum. Alinda şöyle şurada. Hadi gel Alinda'nın yanına doğru gidelim.
Palyaço, palyaçoyu görünce gösteri, gösterirsin arkadaşlar.
Evet, hava çok güzel değil mi Simirna? Deniz de böyle çok durgun. Çok güzel.
Atıyorum arkadaşlar bakın.
<laughs> Geri uçtu rüzgardan. Aa, bir tanesi patladı. Aa, bir şeye değdi. Olsun, hala duruyor elinde çoğu değil mi? Bir köşesi sadece patladı. Arkadaşlar Simirna'nın balonu böyle komple indi, patladı gitti. Alinda balon patladı. Ay, neden yere attın? Alalım onu yerden. Hadi kraker yiyelim mi? Ne dersiniz?
Her zamanının boyu.
Simirna'nın balon patladı aşkım bak. Burada. Bu. Kovala.
Anne kocaman.
Korkuyormuş. Bu arada bugün ikisi de mikili giyindi.
Ben kaşı yapmışım arkadaşlar.
Simirna da mikili giyindi.
Kerem,
Evet, Alinda da mikili giyindi.
Kerem'i biliyorsunuz.
Simirna da. Arkadaşlar biz burada videomuzu şimdi sonlandırıyoruz.
Çok kısa video oldu.
Ay, kısa olsun, bir şey olmaz.
Hayır, bir partını çekelim.
Ama Defne'nin okuldan çıkışına yetişmemiz lazım. Parka gidip oynadık ama biz o sırada bisiklet sürüyorduk.
Hayır, orada çok bir şey yoktu orada.
O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim Lucy. Ne diyorduk Simirna? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hayır.